Herkese merhaba arkadaşlar. S P L Hazırlık YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün serinin on birinci videosuyla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ne konuşmuştuk? Çok kısa bir değinelim. Bir önceki videomuzda madde olarak biraz fazla konu başlığını işlemiştik. Bunu da YouTube sayfamızda, kanalımızda bulabilirsiniz. Peki biz bu videomuzda ne işleyeceğiz? Bu videomuzda yatırım hizmet ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin belge ve kayıt düzeni hakkında konuşacağız. E, alt başlıklar olarak genel bilgiler, çerçeve sözleşmeler, kimlik doğrulama, yatırım kuruluşları tarafından düzenlenecek belgeler ve müşteri emirlerini konuşacağız arkadaşlar. İlk konumuzla başlayalım. İlk konumuz genel bilgiler ve uygulama esasları hakkındayla başlayalım. Yatırım kuruluşları yatırım hizmet ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin muhasebe, kayıt ve işlemlerine dayanak teşkil etmek üzere form ve belgeleri eksiksiz olarak düzenlemek, saklamak ve takası merkezi takas kuruluşlarında yapılan sermaye piyasası aracı işlemleri ile ilgili muhasebe kayıtlarını yasal T, T yasal defterine işlemek zorundadır. Çerçeve sözleşmeler ile müşteri hesap numaraları hakkında konuşacağız. Yatırım kuruluşları müşteriyle işlem yapmaya başlamadan önce bir sözleşme yapmak ve müşteriyi tanıma kuralının gereklerini yerine getirmek zorundadır. Müşteri ile elektronik ortamda çerçeve sözleşmeleri yapılabilir. Bunda bir sakınca yoktur. Müşteri, bir müşteriye verilmiş olan müşteri ve hesap numarası çerçeve sözleşmesinin sona erme tarihinden itibaren on yıl geçmedikçe başka bir müşteriye verilemez. Buradaki on yıl ibaresi önemli. Peki kimlik doğrulama ve işlem güvenliği hakkında neler söyleriz? Aracı kurumun elektronik ortamda sunulan yatırım hizmet ve faaliyetleri için müşterilerine birbirinden bağımsız en az iki bileşenden oluşan bir kimlik doğrulama mekanizması uygulaması esastır. Bunlar e, müşterinin bildiği, sahip olduğu veya biyometrik bir karakteristik olan unsur sınıflarından farklı ikisine ait olmak üzere yapılır. Bunu şöyle düşüneceksiniz. Yani bankada bir işlem yaptığınız zaman size bir şifre, işte imza vesaire uygulamadan size bir bildirim atar. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bunlardan en az ikisinin bir araya gelmiş olması lazım. Yine kimlik doğrulamayla devam edeceğiz. Müşterilere uygulanacak kimlik doğrulama mekanizmasının aşağıdaki fonksiyonunu yerine getirmesi sağlanılır. Başarısız kimlik doğrulama teşebbüslerinin belirli bir sayıyı aşması halinde ilgili müşterinin erişiminin engellenmesi gerekir. Müşteri adının sistemde olmadığı veya parolanın hatalı girildiği bilgisi bilgisini vermemesi gerekir.
İşlem, hiçbir işlem yapılmayan hareketsiz oturumlar için oturumu belli bir süre sonra sonlandırması veya kilitlenmesi gerekir. Birden fazla müşterinin aynı müşteri hesabına kullanılabilmesi ya da bir müşterinin aynı anda farklı oturumlar açabilmesi, aynı müşteri için aynı anda birden fazla oturum açılmaya çalışılması durumunda buna izin vermemesi ve müşteriye uyarı vermesidir. Yatırım kuruluşları tarafından düzenlenecek belgeler: nakit alındı belgesi, nakit ödendi belgesi, müşteri emir formu, türev piyasalar emir takip formu, seans takip formu, işlem sonuç formu, türev araç işlem sonuç formu ve kaldıraçlı işlem alım satım işlemleri işlem sonuç formu, işlem talimat formu, türev piyasalar teminat durum raporu, türev piyasalar pozisyon limit aşımı raporu, hesap ekstresi gibi belgeler düzenlenmesi gerekir. Peki müşteri emirleri hakkında neler konuşacağız? Yatırım kuruluşları müşterilerden yazılı ya da sözlü olarak emir kabul edebilir. Müşterilerden seanstan önce veya seans sırasında telefon, faks, otomatik para çekme makinesi A T M'den bahsediyoruz, kullanılmak suretiyle elektronik ortamda ya da benzeri şekillerde imza alınmaksızın emir alınabilir. Bu emirler genel hükümler açısından sözlü emir niteliğindedir. Buna dikkat edebiliriz. Hani imza alınmadan elektronik ortamda karşı tarafla bir mutabakat sağlanabiliyorsa bunlar da sözlü emir niteliği yerine geçiyor. Burada şöyle bir ipucu ekleyebiliriz. Sözlü alım satım emirlerine dayanılarak yapılan işlemlerde sözlü emrin varlığını ispat yükü yatırım kuruluşuna aittir. Şimdi müşteri emir formu, işlem talimat formu, türev araç emir formu, kaldıraçlı alım satım işlemleri emir formu. Şimdi bu dört tane formu bir sonraki slaytta göstereceğim. Maddeleri bu formları alırken e, toplanması gerekiyor. Birkaç tane farklılık olabilir. Zaten sizin, size sınavda da şu forma şu gerekli olur mu diye yani doğrudan soru sorulmaz. Çoklu bir soru sorulur. Bunları aşağı yukarı bilmeniz yeterli olur. Bunlar da şu şekilde. Müşteri numarası ve hesap veya hesap numarası, müşterinin ve varsa müşteriye vekalet edilen kişinin adı, soyadı ya da ünvanı, sıra numarası, işleme konu sermaye piyasası aracı, emir tipi, emrin iletilme şekli, emrin alım ya da satım emri olduğu, emrin fiyat bilgisi veya nominal değeri, emrin miktarı, emrin alındığı ve iletildiği tarih, emrin verildiği seans ve geçerlilik süresi, emri alan yatırım kuruluşu görevlisinin adı, soyadı ve emrin yazılı olarak alınması halinde imzası, emri iletim, emri, emir iletilen yatırım kuruluşu gibi gibi birçok madde var. Ben burada bir tanesini kalın punto yaptım. Çünkü burası Bir, bence birçok insanın kafasını karıştırabilecek nitelikte. Eğer emri alan yatırım kuruluşunun görevlisinin adı yazmak zorundadır. Bu işlemi kim yaptıysa altına da imza atmak zorundadır. Yatırım kuruluşlarının hesap ekstresi gönderim durumları nasıl oluyor ona bakalım. Hesap ekstresini aylık dönemler itibariyle ilgili dönemi izleyen beş iş günü içinde müşterilerin adreslerine göndermek zorundadır. Yatırım kuruluşlarınca belgelerin saklanması hakkında neler söyleyebiliriz? Yatırım kuruluşlarının yatırım hizmet ve faaliyetleri ile yan hizmetler müşteri emirlerine ilişkin tüm emir formlarını, elektronik ortamda alınan emirleri ve bu emirlere ilişkin belgeler ile faks ve ses kayıtlarını, uzaktan kimlik tespiti süresince alınan tüm belgeler ve video görüntüleri dahil elektronik kayıtları on yıl süreyle saklamaları zorunludur. Buradaki on yıl ibaresi önemli. Peki kaldıraçlı alım satım işlemlerinde müşteri hesaplarına ilişkin olarak tutulacak kayıtlar nelerdir? Burada bir hesaplarda gerçekleşen tüm kaldıraçlı alım satım işlemleri, tüm varlık giriş çıkış ve transferleri, kapanan pozisyonlarda oluşan kesin kar ve zararlar tutarlarına, açık pozisyonlarına ilişkin olarak mevcut kar ve zarar tutarlarına, hesaplarına tahakkuk ettirilen her türlü komisyon, ücret ve vergi tutarlarına, hesapların teminat durumlarına ilişkin bilgileri içermesi zorunludur. Müşteri şikayetlerine ilişkin kayıtları nasıl tutacağız peki? Çünkü yatırım kuruluşlarında doğal olarak müşteri şikayeti de alabilirsiniz. Bu durumda ne yapılması gerekiyor? Müşteri şikayetlerine ilişkin olarak kayıtların yazılı veya elektronik olarak tutulması gerekir. Şikayet sahibinin adı, soyadı, adresi ve hesap numarası olması gerekir. Şikayet tarihi bulunması lazım. Şikayetin özeti ve mevzuatın hangi hükümleri aykırılık iddiasında olduğunun belirtilmesi gerekir. Varsa şikayete konu personelin ismi, şikayete ilişkin olarak yatırım kuruluşu tarafından yapılan işlemlerin özeti yer alması gerekir. Bu bilgi ve belgeler bu sürecin sonuna kadar saklanır arkadaşlar. Yani siz müşteri size bir şikayette bulunuyorsa bu belgeleri size iletmek zorundadır ve siz de bu belgeleri bu dava sürecinin sonuna kadar saklamalısınız. Buradaki amaç iki tarafın da korunmasıyla ilgilidir. Özetle arkadaşlar bu videomuzda da yatırım ve yatırım hizmet ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin belge ve kayıt düzeni hakkında biraz konuştuk. Ee, bazı metinleri alt metinler olarak değerlendirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.